Teferiç Şenliklerine Belediye Başkanım hoş geldiniz. Evet, çok güzel dünya ünlü Küçükköy artık tanımayan yok.
Hoş bulduk.
Ne söylemek ister efendim?
Evet. Dünyanın en güzel köyüne aday Küçükköy. Altıncısı düzenlediğimiz Teferiç'e ev sahipliği yapıyor. Biliyorsunuz Teferiç, baharı karşılamak anlamında Balkan kültüründe var olan bir olay. Bunu Küçükköy'ün hayatına girdi bu düzen etkinlikler. Geçmişte halk kendi içinde, geçmiş yıllarda çok eskilerde bunu küçük çaplı da olsa kendi içinde kutlarmış ama biz bunu belediye ölçeğinde kutlamaya başladık. Şu an bu sene altıncısını düzenliyoruz. Umarım hem konuklarımız güzel zaman geçirir hem Küçükköy'ün, Ayvalık'a bağlı olan bu Küçükköy'ümüzün güzelliklerini,
Her yerden gelen var şu an. Kuşadası'ndan gelen var. Türkiye'nin her yerinden gelenler var başkanım.
kültürünü tanırlar diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun, güzel bir etkinlik olacak diye umut ediyorum. Teşekkür ederim.
Çok mersi. Sağ olun. Evet. Hoş geldiniz şenliğe. Evet arkadaşlar bütün öğrenciler de burada. Hemen geleceğim. Evet böyle herkes burada güzel güzel. Evet altıncısı düzenleniyor. Teferiç Şenliklerine hoş geldiniz. Gizem. Evet hemen telefon. Ne söylemek ister? Altıncısı düzenleniyor. Nasıl?
Vallahi çok iyi, çok başarılı olacak inşallah. Ama şimdi bekliyorlar geçsem.
Süper. Görüşürüz. Evet hoş geldiniz. Teferiç Şenliklerine hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet nasıl buluyorsunuz?
Gayet güzel Turan abi, aynen.
Güzel. Harika, süper. İşte bu arkadaşlar. Gençler burada, herkes burada. Seviyor musunuz? Bugün ne var? Altıncısı düzenlenen Teferiç Şenlikleri değil mi? Harika. Teferiç Şenlikleri evet yavaş yavaş halk gelmeye başladı. Evet. Selam müdürüm, nasılsınız? Merhaba. Saygılar efendim. Efendim ne söylemek istersiniz? Altıncısı düzenleniyor.
Yedincisi ve daha fazlasını bekliyoruz inşallah.
Evet arkadaşlar dünya ünlü Küçükköy'ün içindeyiz arkadaşlar. Evet bu arkadaşlar hoş geldiniz. Teferiç Şenlikleri'ne hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Kuşadası'ndan.
Kuşadası'ndan. Evet bugün ne yapacağız?
Üsküp oynanacak.
Üsküp oyunları oynayacağız.
Evet.
Süper. Nasıl buldunuz bu Küçükköy'ü?
Hı hı. Güzel.
Harikasınız. Hoş geldiniz diyoruz. İşte bu arkadaşlar. Hocamdan böyle çok kısa hemen yayın yapmadan önce. Hocam şöyle alayım.
Merhaba efendim.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar. Nereden geliyorsunuz?
Biz Kuşadası'ndan geliyoruz. Aydın Kuşadası'ndan. Teferiç Festivali'ne her sene katılıyoruz.
Şenliklerine süper.
Şenliklerine. Evet, çok güzel keyif alıyoruz. Bu sene de geldik. Genç kardeşlerimizle, öğrencilerimizle renk katacağız efendim.
İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz diyor arkadaşlar.
Sağ olun.
Harika, süper.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok mersi. Altıncısı düzenlenen Teferiç Şenliklerinin arkadaşlar. Evet buradan protokol yavaş yavaş yürümeye başladı. Evet Sayın Kaymakamım da burada. Sayın Kaymakamım hoş geldiniz. Altıncısı düzenleniyor Teferiç Şenlikleri. Ne söylemek istiyorsunuz efendim?
Evet. Küçükköy'de geleneksel olarak altıncısı düzenlenen Teferiç Şenliklerinde yine Küçükköylü hemşerilerimiz ve şehir dışından gelen misafirlerimizle birlikteyiz. Bugün de ilk günümüz, pazar gününe kadar devam edecek. Ben Teferiç Şenliklerine dolayısıyla öncelikle Ayvalık'ta hemşerilerime huzur, sağlık, mutluluk ve güzellikler diliyorum. Küçükköy hakikaten Türkiye'nin en nadide köşelerinden birisi.
Her yılda on binlerce misafirlerimiz de Küçükköy'ü ziyaret etmekte. Ben yine bu yılda yerli ve yabancı tüm turistleri Küçükköy'ü görmeye, bu güzellikleri yaşamaya davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, dünya ünlü arkadaşlar. Evet, Küçükköy. Evet, 6. festival başladı. Teferiç Şenlikleri. İşte burada eğlence burada. Yavaş yavaş köye giriyoruz. Köyde bakalım neler var neler yok arkadaşlar. Protokol burada. Sercan kameraman arkadaşlar şöyle gelirse geniş alırsak böyle. Gerçekten böyle işte bu Kuşadası'ndan gelenler var. Böyle eğlence, dans, eğlence her şey var. İşte bu muhteşem bir şekilde güzelliklerini böyle sergiliyor arkadaşlar. Evet, buradan da tabii yöresel oyunlar oynayacaklar. Yöresel oyunlar oynayacaklar böyle. Bakalım böyle biz de onları merak ediyoruz. Kuşadası'ndan gelmişler. Güzel güzel böyle. Bakalım heyecanlıyız. Oyunlara bakacağız. İşte gençlerimiz burada. Küçükköy'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan da evet dünya ünlü Küçükköy'e giriyoruz arkadaşlar. 6. düzenlenen Teferiç Şenlikleri burada da başlıyor. Evet, Teferiç Şenlikleri 6. düzenleniyor arkadaşlar. Muhteşem işte bu. Eğlence burada. Her şey burada. Harika ya. Zıplaya zıplaya giriyoruz böyle. Eğlencenin doruğu Küçükköy'de Teferiç Şenliklerinde.
Çok güzel bir eğlence.
Güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Köyümüze renk katıyor. Evet. Tabii siz müdürüm.
Merhabalar. Teferiç şenliklerine geldik. Açılışına da denk geldik. Çok güzel.
Süper.
Böyle bir uygulama mükemmel.
İşte eğlencenin doruğu Teferiç Şenliklerinde arkadaşlar. Evet. Jandarmamız burada, güvenliğimiz burada, her şey burada. Küçükköy'e giriyoruz. Evet. Küçükköy'de.
Şenlik var, çok güzel, hayırlı olsun.
Harika.
Oğlumla beraber.
Annem Turan abi.
Ay canım benim ya, süper.
Evet.
Köyümüze renk katıyor. İşte bu arkadaşlar. Evet, Teferiç Şenlikleri. Buradan da arkadaşlar işte bu halkla birlikte hemen böyle geliyoruz. Evet siz.
Çok mutluyuz gerçekten.
Altıncısı güzel, güzel değil mi?
Evet, bu köyün tanıtımı için bu çok gerekliydi.
Çok önemli. Gel, dünyada bilmeyen yok.
Muhteşem bir köyde yaşıyoruz.
Teferiç Şenlikleri altıncısı düzenliyor.
Evet. Evet.
Çok güzel değil mi?
Harika.
Siz hazır mısınız siz de?
Hazırız.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Neresi burası? Çipa Restoran. İşte bu. Hemen böyle geçiyoruz. Evet, siz neler yapıyorsunuz? Şenlik güzel mi? Heyecanlı mısın?
Evet, çok güzel, çok heyecanlıyız.
Evet, burada hazırlığı yapmış. Hazır mısın?
Hazırız.
İşte bu arkadaşlar. İşte karanfil. Karanfil. Evet, ne haber kardeşim? Evet, Küçükköy Şenlik başladığını söylemek istersin.
Teşekkür ederim. Çok mutluyuz. İnşallah daha güzellerini her sene yaşarız.
Hazır mıyız? Herkesi bekliyoruz.
Her zaman, her zaman.
Derya, ne haber? Evet, Ayvalık Kızları'nın yapımı. Evet, ne söylemek istersin? Bütün herkes hazır mı? Siz hazır mısınız? Eğlencenin doğru neresi? Küçükköy'deyiz. İşte bu arkadaşlar, yavaş yavaş protokol gelmeye başladı. Hemen böyle buradan da geçiyoruz böyle. Her şey hazır mı? Neler hazırladık? Hemen böyle geliyoruz. Evet, hazır mıyız kardeşim? Her şey var mı?
Her şey hazır. Küçükköy Teferiç'e hazır.
İşte bu, evet. Her yerden gelenler var. Ve dünyanın her yerinden gelenler var. Küçükköy her şeye hazır. Herkesi bekliyoruz. Bakar mısın Sercan şöyle? İşte bu. Buradan da böyle hemen gösteriyorum arkadaşlar. Sercan dön böyle.
Merhaba, hazırız.
Festival hazır mıyız?
Evet, hepimiz hazırız.
Herkesi bekliyoruz. Evet. Mutlu musunuz?
Problemler yaşadınız burada. Evet, hazır mıyız? Her şey güzel. 10 numara. Güzel mi? Evet, hazır mısınız? Evet, bakar mısınız? İşte bu arkadaşlar, tam Küçükköy'ün içinde yavaş yavaş gidiyoruz. Buradan da böyle arkadaşlar şu an Küçükköy caminin önüne geldik. Burada bütün mekanlar hazır. Herkes burada kahvaltı yapıyor. Evet, hazır mısınız? Küçükköy'de eğlence var. Eğleniyor musunuz? Evet, hazır mısınız? Nasıl, güzel mi festival? Abi bakar mısınız arkadaşlar? Herkes burada meydanlarda böyle akın akın, evet geliyor. Yavaş yavaş böyle geçiyoruz. Böyle şöyle eğlenenler Küçükköy'ün içinde. Evet, Teferiç şenlikleri başladı. Mutlu musunuz?
Çok güzel, çok.
Harika. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş. Herkes telefon çekiyor. Herkes burada. İşte bu, evet. Köy halkı da burada. Hem destekliyor. Hemen buradan böyle öğrenciler böyle bakan mıyız? Bütün kafeler, restoranlar, Türk bayraklar şu an Küçükköy'ün içinde. Evet, Teferiç şenlikleri başladı arkadaşlar. Küçükköy'de festival başladı, söylemek istersin.
Köyümüz için hayırlı olsun inşallah. Çok güzel bir şey.
Süper değil mi?
Evet, herkes bak çok şenlik, herkes çok.
Harika. Dünyaca bilmeyen yok. Herkes biliyor. Teferiç şenliklerini.
Teferiç Şenlikleri, bahar, Boşnak Bahar Şenlikleri.
İşte bu. Bakar mıyız arkadaşlar? Herkes burada. Halk burada. Evet, hemen böyle geçiyoruz böyle. Oynama, dans, işte bu. Eğleniyor musunuz?
Çok, çok tatlılar.
Hazır mısınız?
Eğlenceye hazırız.
Evet, bakar mısınız? Giysiler hazır, her şey hazır. Evet, bunların iyisi. Herkesi bekliyoruz. Evet.
Aynen, herkesi Teferiç'e bekliyoruz.
Teferiç şenlikleri arkadaşlar başladı. Herkes birbirinden güzel böyle. Evet, hemen cami avlusuna gidiyoruz. Herkes hazır. Burada her şey burada. Yayındayız. Evet, ne söylemek istersiniz? Teferiç şenlikleri başladı. Mutlu musunuz?
Evet.
Tabii. Hazır mısınız?
Tabii ki.
Bütün herkesi bekliyoruz. Evet, çıkın gelin diyorlar arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinden. Evet, burada Ayvalıkzade.
Abi nasılsın?
Evet, nasıl gidiyor?
Teferiç Şenlikleri boyunca hemen burada Ayvalıkzade dükkanına uğrayıp dondurmalarımızı, kahvelerimizi tadabilirler.
Hı? Vay, Küçükköy'e geliyorsa arkadaşlar festivaller, Teferiç şenlikleri başladı. İşte yok yok burada. El işinden tutun, biraz sonra yayın yapacağız. Hemen içeri geçiyoruz arkadaşlar. İçeride bakalım neler var neler yok böyle. Hemen buradan yayın yapıyoruz böyle. Gerçekten Teferiç Şenlikleri 6. düzenleniyor. Oo, hoş bulduk efendim. Nasılsınız? Vay, burada ne söylemek istediniz efendim? Hı?
Ne söylemek istiyorum?
Yani 6.sı düzenleniyor.
Evet.
Heyecan var, kalabalık. Türkiye'nin her yerinden gelenler var.
Bir kere bence ülkenin en güzel köyündeyiz şu anda. Küçükköy kesinlikle çok güzel. İnsanları bir kere muhteşem. Hemen yanımda Nurcan Hanım.
İşte bu süper. Arkadaşlar tabii artık burası
Herkesi buraya davet ediyoruz. Çünkü gerçekten görülmesi gereken çok güzel şeyler var.
resim var, sanat var, müzik var, her şey var.
Her şey var.
Yiyecekler, içecekler ücretsiz arkadaşlar.
Ve Boşnak, evet ve Boşnak kültürünün yaşatıldığı birçok işte sanatsal, folklorik etkinlik var.
Geliyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz.
Herkesi bekliyoruz.
Teşekkür ederim efendim.
6. Teferiç Şenliklerine hoş geldiniz.
Festival boyunca birbirinden eğlenceli etkinliklere katılma fırsatı bulacağız.
Birleşmiş Milletler'in Dünya Turizm Örgütü tarafından 2023 yılında dünyanın en güzel turizm köyü adaylarından olan Küçükköy'de düzenlediğimiz geleneksel 6. Küçükköy Teferiç Şenliklerimizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Her yıl olduğu gibi bu yılda şenliklerimiz renkli görüntülere sahne olacak. Konuklarımız konserler, gösteriler ve çeşitli etkinliklerle keyifli bir 3 gün geçirecekler. Yöresel lezzetlerin tadına bakacak, Küçükköy'ün kültürüyle, gelenekleriyle, ürünleriyle, burada yaşayan genciyle, yaşlısıyla, her yaştan insanıyla tanışacak, onların sıcak dostluklarına tanıklık edecek ve unutulmaz anılarla ayrılacak Küçükköy'ün kültürüne ve lezzetlerine hayran kalarak.
Altıncısı düzenlenen Teferiç Şenlikleri'nde arkadaşlar. Evet, dünyanın en güzel yerinde Küçükköy'deyiz böyle. İşte bu. Evet, nerede? Burası Küçükköy Muhallebicisi.
Evet, Hazırız.
Burada neler var? Hazır mıyız?
Teferiç'e hazırlandık.
Teferiç'e hazırlandık. Tam caminin içindeyiz arkadaşlar.
Tatlılarımız vesaire.
Burada yok yok. Buraya geliyorsunuz mutlaka Küçükköy Muhallebicisini tadıyoruz.
Evet, Küçükköy muhallebisi bize özel tayinli bir muhallebidir.
Hı hı.
Onun dışında bademli muhallebilerimiz, sakızlı muhallebi, krem şokola, cheesecake çeşitleri vesaire.
Yok yok yani. Evet.
Şunlar da bize özel sandviçlerimiz var. Kuru etli yaptığımız sandviçler.
Oo, o da çok güzel. O zaman daha sonra tadına bakarız. Evet, festivale başladı diyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Evet, iyi eğlenceler herkese.
Sağ olun. Nasıl buluyorsunuz efendim?
Siz de hoş geldiniz.
Şenliği nasıl, şenliği nasıl buluyorsunuz? Şenliği nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel, çok güzel.
Değil mi?
Hareketli başladık.
Bu altıncısı düzenliyor. Hazır mısınız siz de?
Evet, hazırız, biz hazırız.
Hazır mısınız? Evet, Asuman Hanım'ın konağı.
Asuman Hanım konağı.
Görüşmek üzere. Buluyorsunuz. Altıncısı düzenleniyor.
Festival çok güzel. Biz Altınovalı olarak ilk defa geldik.
Herkesi bekliyoruz.
Şahane.
Değil mi? Türkiye'nin her yerinden gelenler var.
Çok güzel.
Evet, Sarımsaklı'dan geldik.
Festivale hoş geldiniz.
Çok güzel, harika.
Harika. Vay vay vay.
Çok
Evet, nereden geliyorsunuz?
Ayvalık'tan.
Ayvalık'tan. Nasıl buluyorsunuz festivali?
Evet, çok güzel, çok memnunuz.
Güzel değil mi?
Evet.
Eğleniyor muyuz? Her şey var değil mi? Bütün herkesi bekliyoruz.
Eğleniyoruz, evet.
Artık bilmeyen yok arkadaşlar. Çeşme, Bodrum değil arkadaşlar. Evet, Küçükköy'ün tam içinde 6. düzenlenen Teferiç şenliklerindeyiz. Mutlu musunuz?
Çok mutluyum.
İşte bu arkadaşlar. Düzenlenen Teferiç şenliklerindeyiz. Evet, Suat Bey, ne söylemek istersiniz?
Ya ne diyeyim işte.
Heyecan var. Kendi köyünüzün içinde.
Benim doğup büyüdüğüm bir köyümde hani bugünleri yaşadığım için çok çok mutluyum. Yani hakikaten bizim köyümüz bir gururdur, şereftir. Bunu her zaman söylerim. Küçük köylü olmaktan da gurur duydum.
Hani elhamdülillah ben Türk'üm ve Boşnak'ım yani ilk ben Türk Boşnak'ım. Karadağlıyım. Ne diyeyim yani Allah bugünleri yaşattığı için çok çok teşekkürler.
Bilmeyen yok artık. Başkanım.
İnşallah daha da güzel olacak yani.
İnşallah. Başkanım evet dünyaca ünlü biliyorsun Küçükköy artık bilmeyen yok.
Evet.
Şenliği 6. düzenleniyor.
Evet.
Teferiç şenlikleri. Çok kısa buyur hocam.
Evet. Boşnak kültürünün çok güzel bir etkinliği, baharın geldiğini, hatta yazın geldiğini simgeleyen bir etkinlik. Ayvalık'ta böyle etkinliklere ihtiyacımız var. Hem küçük köyümüzün, hem Ayvalık'ımızın, hem coğrafyamızın tanıtımı için çok faydalı, başarılı çalışmalar. İnşallah bunları geliştirerek devam edeceğiz. Biliyorsunuz hasat şenliklerimiz, bahar şenliklerimiz, ilave şenlikler katmak istiyoruz. Kentin hareketliliğine, ticari yaşamına, bununla birlikte kentin tanıtımına çok büyük katkıları var. Ben emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. 3 gün boyunca tüm misafirlerimizi Küçükköy'e bekliyoruz.
Sürecek. Herkesi bekliyoruz.
Özel yemeklerimiz var biliyorsunuz.
Arkadaşlar yok yok boşnak böreğinden tutun her şey yiyecek içecekler ara sıra bazı yerlerde ücretsiz. Bunu da vurgulamış olayım. Tabii.
Her türlü burada kültüre yönelik ikramlar var. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Muhakkak Küçükköy'ü görsünler.
Teşekkür ederim başkanım, saygılar. Çok güzel. Eğlencenin doruğu Küçükköy'deyiz arkadaşlar. Teferiç şenlikleri başladı. Harika. Altıncısı düzenlenen Teferiç şenlikleri muhteşem. Dünyanın en güzel yeri Çeşme, Bodrum değil arkadaşlar. Evet neredeyiz? Sarımsaklı Küçükköy'ün içindeyiz. Yeni ismi Yeniçeri Hori. Evet buradan da vurgulamış oluyoruz. Gerçekten o kadar güzel ki herkes burada. Her yerden gelen var. Türkiye'nin her yerinden var. Ayın 4'ünde sona erecek. 4'üne kadar arkadaşlar bütün etkinlikler var. Yiyecek, içecek bazı yerlerde ücretsiz. Evet gençler nasıl buluyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel burası.
Güzel mi?
Güzel.
Eğleniyor musunuz?
Evet, çok.
İşte bu arkadaşlar gencim. Efendim, festival hazırsın, her şey var.
Hazırım.
El ürünleri, el işleri değil mi?
Hazırız. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz hemen caminin hemen altında arkadaşlar. Evet burada yok yok. El ürünlerinden, el işlerinden tut. Elmalı kurabiye, keşkek, zeytinyağlı yaprak sarma her yerde. Evet burada buraya yöresel şeyler bulabilirsiniz. Limonata buz gibi. Evet karadut burada. Yok yok arkadaşlar el işleri, bebekler. Buraya geliyorsunuz. Evet hazır mısınız festivale? Her şey hazır mı? Herkese bekliyoruz. Evet arkadaşlar herkes burada. Herkesi bekliyoruz. Evet burada nedir efendim bu nedir?
Bunlar göl lavantası.
Hı, çok iyi. Bu neler var hemen bahsedelim burada.
Evet. Nar ekşisi var.
Festivale hazırız.
Sirkemiz var.
Yok yok işte bu arkadaşlar boşnak böreği.
Evet. Boşnak böreğimiz, boş sarmamız var, tatlımız var, kurabiyemiz.
Vay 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 hepsi organik doğal ev katron yağları.
Her
Arkadaşlar buraya geliyorsunuz kekik bak mis gibi kokuyor.
kekiğimiz var.
Yok yok kolay gelsin. Festival hazır mısınız? Hazır mısınız? Festivale herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Herkes buraya gelsin diyoruz.